Merhabalar. Excel yedi yüz elli bir eğitim videolarına hoş geldiniz. Ben eğitmeniniz Salih Hocaoğlu. Bu eğitim videomuzda sıkça soru aldığımız bir konu üzerinde anlatım sağlamak istiyoruz. Bu eğitim videosunun amacı Excel'de kullanılan formüllerin temel yapısını sizlere anlatmak olacaktır. Bu sayede Excel'de bulunan yaklaşık dört yüz küsür formülün mantığını kavruyor olacaksınız. Bu sayede de formülden bağımsız bütün formüllerin mantığını anladığınız için birçok formülü sorunsuz bir şekilde kullanabileceksiniz. Bu gösterimde olduğu gibi formüller eşittir işaretiyle başlar. Herhangi bir hücreye eşittir yazdığımız zaman Excel bu hücrede bir formülasyon yapılacağını anlar. Eşittir yazdıktan sonra formülümüzün adını yazmak durumundayız. Formülümüzün adını tam manasıyla ve büyük harflerle yazdıktan sonra formülümüzün kriterlerini içine girebileceğimiz ilk parantezimizi açmamız gerekmekte. Formülün içerisinde belli kriterler vardır ve her formülün kriteri kendine özeldir. Yani her formülün kriterleri aynı değildir. Bir formülün gerekli kriterleri formülde zaten belirtilmektedir. Formülün içerisine yazdığımız kriterleri de birbirlerinden noktalı virgüllerle ayırmaktayız. Bir formülün isteğe bağlı kriterleri varsa bu kriterler kapalı parantez içerisinde kullanıcıya bildirilmektedir. En sonunda da formülümüzü tamamlamak için en başta açtığımız parantezi kapatırız ve bu şekilde formülü tamamlamış oluruz. Excel formüllerinin genel olarak anatomisi ve yapısı bu şekildedir. Şimdi gelin hep birlikte örneklerle bu yapıyı inceleyelim. Bu tabloda isim ve ilgili ismin karşısında satış tutarları bulunmakta. Eğer formülü koşula bağlı kurallar yazmamızı ve o tanımlanan kurallara bağlı olarak çıktılar elde etmemizi sağlayan bir formüldür. Gelin hep birlikte eğer formülünün yapısına göz atalım. Çıktıyı elde etmek istediğimiz hücreyi seçtikten sonra formülasyon yapmak istediğimiz için eşittir'e tıklıyoruz. Daha sonra büyük harflerle formülümüzün adını yazıyoruz. Formülümüzün adı eğer olduğu için eğer yazıyoruz. Daha sonra eğer formülünün kriterlerini yazabilmek için parantezimizi açıyoruz. Aşağıdaki beyaz ileti kutusunda da görüleceği üzere Eğer formülün bir adet gerekli kriteri bulunurken iki adet opsiyonel kriteri bulunmakta. Yani mantıksal sınama kriteri mutlaka eğer formülünün içerisine girilmelidir. Eğer doğruysa değer ve eğer yanlışsa değer kriterleri ise isteğe bağlıdır. Mantıksal sınama kriterimize B ikideki değerin iki yüz elliden olup olmadığını kontrol ettirmek isteyelim. Noktalı virgül koyarak formülümüzün ikinci kriterine geçiyoruz. Dikkat ederseniz noktalı virgül koyduğum zaman aşağıdaki beyaz ileti kutusunda eğer doğruysa değer kalın harflerle yazılmış oldu. Bu sayede formülümüzün içerisindeyken hangi kriterde olduğumuzu rahat bir şekilde anlamış oluyoruz. Formülümüzün ikinci kriterine mantıksal sınamadaki şartımız eğer doğruysa nasıl bir çıktı elde etmek istediğimizi girelim. Formüllerin içerisinde metinsel bir ifade yazmak istediğimiz zaman çift tırnak işareti içerisinde yazmamız gerekmektedir. Bu örneğimizde B iki hücresindeki değer eğer iki yüz elliden büyükse büyük ifadesini çıktı olarak elde etmek isteyelim. Çift tırnağımızı açıp büyük yazdıktan sonra çift tırnağımızı kapatıyoruz. Formülümüzün ikinci kriterine de istediğimiz değeri vermiş olduk. Formülümüzün üçüncü kriterine herhangi bir giriş sağlamadan parantezimizi kapatalım ve Enter tuşuna basalım. Bu sayede formülümüzü tamamlamış olduk. Şimdi hep birlikte Enter tuşuna basarak formülümüzün döndürdüğü değeri görelim. Formülümüz büyük sonucunu döndürdü. Gelin hep birlikte B iki hücresindeki değeri iki yüz elliden küçük bir değer girelim. iki yüz değerini B iki hücresine girip Enter tuşuna bastığım zaman sonucumuz yanlış olarak dönüyor. Daha önce de bahsettiğimiz gibi her formülün kendine özel kriterleri bulunmaktadır. Bir metin formülü olan soldan formülünü hep birlikte inceleyelim. Eşittir yazdıktan sonra soldan formülümüzün adını büyük harflerle yazıyoruz ve parantezimizi açıyoruz. Gördüğünüz üzere eğer formülünde üç farklı kriter varken ve bu kriterlerin ikisi isteğe bağlı, bir tanesi zorunlu iken soldan formülünde metin kriteri zorunlu, sayı karakterler kriteri ise isteğe bağlı bir şekilde karşımıza çıkmakta. Burada da görüldüğü üzere Excel'de her formülün kendine özel kriterleri vardır. Soldan formülü ilgili metnin solundan itibaren belli karakterleri döndüren bir formüldür. Örneğin Utku adının ilk iki harfini çekmek isteyelim. Formülümüzün metin kriterine A üç hücresini seçiyoruz. Bu noktada parantezimizi kapatıp Enter tuşuna basarsak formülümüz yalnızca tek bir karakteri çekmiş olacaktır. Formülümüzü tekrar düzenlemeye geçip sayı karakterler kriterine üç yazarsak ve Enter tuşuna basarsak o zaman da Utku kelimesinin ilk üç harfini döndürecektir. Gelin yazım düzeni formülüne de göz atalım. Eşittir yazım yazıyorum. Görüldüğü üzere aşağıdaki ileti kutusunda formülümüzün adı tam manasıyla çıkmış oluyor. Bu tür durumlarda aşağıdaki formül seçiliyken Tab tuşuna bir defa basarsak formülümüz otomatik olarak kendini tamamlayacaktır. Görüldüğü üzere yazım düzeni formülünün yalnızca bir kriteri vardır ve bu kriter zorunludur. Yazım düzeni formülümüzün metin kriterine bir metinsel ifade girelim. A dört hücresini seçip parantezimizi kapatalım ve Enter tuşuna basalım. Yazım düzeni formülü belli bir metnin ilk harfini büyük yaparak diğer harflerini küçük şeklinde ayarlayarak karşımıza bu şekilde bir sonuç döndürmekte. Excel'de manuel bir şekilde formül yazabilirken aynı zamanda daha kullanıcı dostu bir yöntem ile de formüllerimizi yazabiliriz. Kuvvet formülünü E beş hücresine yazmak isteyelim. Bunun için E beş hücresini seçtikten sonra formül çubuğunun yanındaki F X düğmesine bir defa tıklıyoruz. Çıkan pencerede kuvvet formülünü aratıyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Bu pencerede kuvvet formülünün hem kendisine hem de ne işe yaradığını gösteren açıklamayı bulabiliriz. Buradaki listede kuvvet formülünü seçtikten sonra tamam tuşuna basalım. Kuvvet formülünün sayı ve üs şeklinde iki farklı zorunlu kriterinin olduğunu görebiliriz. Bu pencerede aynı zamanda bu kriterlerin ne ifade ettiği de görülmektedir. Kuvvet formülü bir sayının belli bir sayıdaki üssünü almamızı sağlayan formüldür. Bu örneğimizde üç üzeri ikinin kaç olduğunu merak edelim.
Formülümüzün sayı kriterine üç yazdıktan sonra üst kriterini seçiyoruz. Gördüğünüz gibi aşağıdaki açıklama değişmekte. Üst kriterine de iki yazdıktan sonra formülün sonucunu formül sonucu şeklindeki ibarede görebilmekteyiz. Tamam tuşuna bastığımız zaman bu sonuç E dört hücresine de yansımakta. E beş hücresine iki defa tıklayalım. Buradaki yapının aynısını F X düğmesindeki pencereyle de yapmış olduk. Excel'de bazı formüllerin kriterlerine bir dizi veya hücre aralığı girilebilmektedir. Buna verilebilecek en güzel örnek topla formülüdür. Topla formülü Excel'de en sık kullanılan formüllerden bir tanesidir. Formülümüzü yazmak için eşittir topla yazıyoruz ve tab tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz üzere topla formülünün yalnızca bir adet zorunlu kriteri bulunmaktadır. Bunun yanında sayı iki kriteri isteğe bağlı bir kriter olarak karşımıza çıkmakta. Diğer formüllerden farklı olarak sayı iki kriterinin yanında üç nokta bulunuyor. üç nokta bu kriterlerin sonsuza kadar gitmesi manasına gelmektedir. Topla formülüne ne kadar sayı verirseniz verin bu sayıları toplayacaktır. Örneğin B iki hücresini seçtiğimiz zaman ve noktalı virgül koyduğumuz zaman gördüğünüz üzere sayı üç adında yeni bir isteğe bağlı kriter açıldı. Biz formülümüze başvuru veya sayı girdikçe bu kriterler bu şekilde devam etmekte. Burayı silelim. Topla formülüne teker teker sayıları verebilsek de genel kullanımda buradaki bütün hücre aralığını seçtiğiniz zaman o hücre aralığında ne kadar sayısal değer varsa bunları toplayacaktır. Bu örnekte sayı bir kriterine bir hücre veya bir rakam girmedik. Onun yerine B iki, B on yedi hücre aralığını girmiş olduk. Parantezimizi kapatıp Enter tuşuna bastığımızda bu hücredeki bütün değerlerin toplandığını görebilirsiniz. Bu dersimizde Excel'de en önemli konulardan bir tanesi olan formüllerin genel yapısını gördük. Videoyu faydalı bulduysanız arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.